on Ekim katliamı kapsamında firari sanık yargılamasının yirminci celsesini de bitirmiş bulunmaktayız an itibariyle. E, bu zamana kadar çok sayıda duruş, yıllardır takip ettiğimiz duruşmalardan e, çıktı, her çıktığımızda hissettiğimiz e, öfkeyi ve hissettiğimiz e, kırgınlığı da yine ifade etmek istiyoruz. Çünkü yıllardır değişmeyen, ilerlemeyen bir adalet sisteminde maalesef adalet arayışıyla salonları doldurarak Türkiye'nin yine e, çeşitli şehirlerinden gelen katılanların, yani bu davada dahil olan, bu davadan doğru e, mağdur ve müşteki pozisyonunda olan insanların doldurduğu duruşma salonlarında yine bütün taleplerimizin reddedilmesi şeklinde bir sonuçla e, yine bir sonraki duruşmaya evrildi süreç. Maalesef e, bu zamana kadarki hiçbir gerçek adalet talebimizin karşılanmadığının altını çizmek istiyoruz. Bu yüzden çok daha fazla öfkeliyiz, çok daha fazla dediğim gibi kırgınız. Bu ülkedeki gerçek adalet taleplerinin neredeyse hiçbirinin de e, akıbetinin farklı olmadığını biliyoruz. Ama on Ekim katliamının çok başka bir yerde durduğunu düşünüyoruz. İnsanlığa karşı suç e, kapsamında Türkiye'de ilk defa bir sanık yargılaması yapılıyor bu, bu davalarda. Bu davalarda firari sanık yargılaması adı altında tefrik edilen bir dosya kapsamında hiçbir firari sanığın aranmak, bulunmak istenmediğine dair duyguya kapılarak e, bu karamsarlıkla maalesef duruşmaları takip ediyoruz.
Bir sonraki duruşma sekiz Eylül'de, az önce Mehtap'ın da söylediği gibi ve sekizinci yıla yaklaştığımız tam sekizinci yılında yapacağımız bir duruşma. Bu demektir ki sekiz yıldır devam eden muazzam bir adalet mücadelesinden bahsediyoruz. Bu yargılama, on Ekim Ankara Katliamı davası daha şimdiden bizce ülke tarihine büyük bir adalet mücadelesi, büyük bir adalet kavgası olarak şimdiden geçmiştir. Ülkenin en büyük katliamı, iki bin on beş dönemi katliamlar döneminin en önemli günlerinden birinin yargılaması hala sürüyor. Hala adalet gelmiş değil, hala dosya eksik, hala deliller toplanmıyor, hala en basit dosyada yapılması gerektiğine ilişkin Taleplerimiz ne yazık ki reddediliyor. Bunun anlaşılabilir bir tarafı yok ama şu tarafından anlaşılabilir bir tarafı var tabii ki. Gerçek sorumluları yargılamamak için direnen bir yargı karşımızdaki, kamu görevlilerinin sorumluluğunu sekiz yıldır yok sayan bir yargı karşımızdaki, firari sanıkları getirmek ve yargılamak, bulmak için hiçbir şey yapmayan bir yargı karşımızdaki. Bugün bir kez daha gördük ve Türkiye'de Türkiye tarihinde ilk insanlığa karşı suç yargılamasını da layıkıyla yapmayan bir mahkeme karşımızdaki. IŞİD'in iki bin on beş döneminde, ondan önceki dönemde bütün dünyada insanlığa karşı işlediği suçların, Ezidi soykırımının, Palmira'daki antik kentin, bütün insanlığa yürüttükleri ve sergiledikleri bütün insanlık karşıtı suçların ve katliamları burada konuşmak durumundayız. İnsanlığa karşı suç yargılaması böyle bir şey. Erman Ekici ve diğer sanıkların sorumluluğu da aslında bütün bunun toplamıyla ilgili. Ama bunu inatla görmeyen, insanlığa karşı suç yargılaması da layık, yargılamasını da layıkıyla yapmayan bir mahkeme var karşımızda. sekiz yıldır susmadık, durmadık, vazgeçmedik, inat ettik. Bu büyük bir inat ve muazzam bir adalet mücadelesi. Bir bir inatla, ısrarla ve e, durmadan devam eden bir mücadele. O yüzden devam edeceğiz. Reddetseler de, hayır deseler de, araştırmıyoruz, bakmıyoruz, sormuyoruz deseler de devam edeceğiz. Şunu bilsinler, yeni İçişleri Bakanı da bilsin. iki bin on beş döneminin Gaziantep valisi olan yeni İçişleri Bakanı da bilsin. Asla vazgeçmeyeceğiz. Asla bütün sanıklar yargılanıncaya kadar durmayacağız. on Ekim günü içinde adalete elbet ulaşacağız. iki bin on beş döneminin bütün katliamlarını da elbet hep birlikte aydınlatacağız.
on Ekim'i unutma, unutturma. on Ekim'i unutma, unutturma.